Şurası sırtımızın en büyük kası. Bazıları der hocam lat pull down yaparken ön kollarım ağrıyor. Bunun nedeni de budur. O ödemeli mi abi? Ödemeli mi? Gülüm Market'e bırakabilir misin abi? Gülüm Market. Tamam abi. Tamam abi, oraya bırak. Ve 4 retraction dediğimiz arkaya doğru sıkışması. Bir şey bilmiyorsak bilmiyoruz arkadaşlar. Yani bilmiyorum demek kadar güzel bir şey yok. Allah muhafaza sadece spor hayatını parkta yürüyüş yaparak devam ettirecek seviyeye getirir. 2024'ün yeni videosundan herkese kucak dolusu sevgiler, selamlar. Evet arkadaşlar, bugün sırt idmanı yapacağız. Yani çekiş yapacağız. Bunun öncesinde kahve içerken size bazı şeylerden bahsedeceğim. Sırt konusunda birkaç önemli detay vereceğim. Vücudu gösteren, hacimli gösteren en büyük bölgelerden birisi sırt kasları. Ama bu sırt kaslarını doğru çalışmayı ne kadar biliyoruz? YouTube'dan izliyorlar, Instagram'dan izliyorlar. Artık çok gelişti bu şey. Instagram influencer'lar falan. <laughs> Biri de bensem. Ama gerçekten hak eden de bu işlere giriyor, hak etmeyen de giriyor. Arkadaşlar bu iş, yani fitness işi çok ciddi bir iş aslında. Yani bir doktorla hemen hemen yakın seviyede bir iş. Çünkü sizin orada yapacağınız bir tane yanlış bir hareket, üyeye göstereceğiniz bir tane ters bir hareket ya da yanlış bir gazlama onun sağlık problemlerini ciddi anlamda tetikleyebilir ve bu Allah muhafaza sadece spor hayatını parkta yürüyüş yaparak devam ettirecek seviyeye getirir. Bu yüzden eğer bu işi yapıyorsak, eğer birilerine yardımcı olmaya çalışıyorsak öncelikle kendimizi çok iyi donatmalıyız ve bir şey bilmiyorsak bilmiyoruz arkadaşlar. Yani bilmiyorum demek kadar güzel bir şey yok. Şimdi sırt konusuna gelirsek, burada kahvemi yaptım. Birazdan antrenmana geçeceğim. Arkadaşlar sırt konusunda genelde iki şekilde çalışıyorum ben. Yatay çekişler ve dikey çekişler olarak. Sırtın en büyük kas grubu olarak adlandırdığımız latissumusdorsi yani kanat kasları, şurası sırtımızın en büyük kası. Skapulanın 4 tane temel hareketinden etkilenir. 1. Skapulanın yukarı doğru hareketi, elevation dediğimiz, elevasyon dediğimiz yukarı doğru hareketi. 2. Depresyon dediğimiz aşağıya doğru hareketi. 3. Protraction dediğimiz skapulanın öne doğru açılması ve 4. Retraction dediğimiz arkaya doğru sıkışması. Evet, işte gördüğünüz gibi sırtımızın en büyük kas grubu olan latissumusdorsi yani kanat kasları bu 4 hareketten etkileniyor arkadaşlar ve bu tamamen skapulaya bağlı. Bu yüzden antrenman planlaması yaparken Dikey çekişler ve yatay çekişler olarak yaparsanız planladığınız antrenmandan maksimum kazanç sağlayabilirsiniz ve böylece eksiksiz bir sırt antrenmanı yapmış olursunuz. Evet arkadaşlar, şimdi sırt idmanına başlıyoruz. Omuzlarımı, bisepslerimi küçük hareketlerle ısındırdım. Şimdi ilk hareket olarak lat pull down yapacağız. Lat pull down'un ısınmasında da ilk iki set warm up set yapıyoruz. Yani ısınma seti hafif kilo. Daha sonra work setlere geçeceğiz.
'Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay.
Arkadaşlar, burada ne kadar geriye yatarsanız daha çok arka omuza vuruyor. Ben biraz daha dik durarak, hafif eğimli olarak tam kanat kaslarımı, hatta alt kanat kaslarımı sıkıştırıyorum.
My messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally.
Lat pull down'daki temel bir diğer konu ise çekerken bisepslerimizle değil, yani şöyle lap diye değil, dirseklerimizle skapulayı, kürek kemiğini, yani depresyon dediğimiz olayı arkada sıkıştırmaya çalışacağız.
I had some people burning me.
Bazıları der, hocam lat pull down yaparken ön kollarım ağrıyor. Bunun nedeni de budur. Çünkü ön kol ve bisepslerle çekiyorsunuz. Şimdi geldik lat pull down'un son work setine.
Turn you to an enemy. Hurt you so bad that you're gonna need some therapy.
Toplamda 3 work set yapıyorum.
I got the motherfucking recipe.
İkisini yaptım.
I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy.
Şimdi sonuncuya gidiyorum.
You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm 5'10", bitch, but I'm 10 feet mentally.
'Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. 'Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way.
Dostlar, bu sırtın son çekişlerinde son 2 hatta 3 tekrarda cheat yapabilirsiniz. Çünkü sırtta önemli olan ağır yük altında kanadı iyice esnetmektir. Bizim amacımız da burada kanadı iyice esnetmek, onu esnetmeye maruz bırakmak. Sonra yarım da çeksek çok bir şey fark etmiyor. Evet, şimdi geldik ikinci harekete.
Önce lat yapmamın sebebi, lat yapınca sırtımı daha iyi aktivasyon olduğunu ve daha iyi hissedebildiğimi düşünüyorum. Bu yüzden latla başlıyorum. Şimdi barbell row yapacağız. Arkadaşlar barbell row'da yüksek kilo yaparken cheat yapabilirsiniz ve cheat yapmaya çok müsait bir hareket. Özellikle ağır kilo kaldırmak istiyorsanız. Ama bu cheat'in de tabii bir sınırı var. Ve ağır kiloda belinizi tamamen böyle yere paralel olarak dimdik yapmanıza gerek yok. Yani burada bele çok yük biniyor. Onun tam tersine şöyle bir eğimle gayet düzgün bir şekilde çekebilirsiniz.
Changed, man, all your music and arrangement. You don't know shit, shut your mouth, you can save it. I'm the same dude that got his come up from the basement. 100 songs, 100 weeks, didn't change it. Experiments, development, intelligence, and patience. I'll do it all again, cause I never feel complacent. Let's keep the good vibes, positivity's contagious. I'm never looking back, cause I made a life that's passionate. A college graduate suppressing all his talents, yeah. He found a way to go and change, become an advocate for taking control of your life, go out and battle. And you think you have a dream, then act on it. Get after it, get out your head and fucking capture it. You got one life to master it. Don't give up on your future.
Evet, şimdi iki tane hareket yaptık sırtta. Bir tane aşağıya çekiş yaptık. Dikey çekiş. Bir tane yatay çekiş yaptık. Şimdi yine single tek kol row yapacağız. Arkadaşlar burada herkes aslında tuttuğu tarafı, yani sağ bacağını arkaya atar. Aslında bu yanlıştır. Çünkü buradan minimum destek ve tam randımanlı yapmak için bu ayaklarınızın ikisi de sabit olması lazım. Tekrardan harekete giriyorum ve tam esnettim. Hop çektim. Tam esnettim. Çektim. Buradaki bir diğer konu da şu değil arkadaşlar, şu. Bazıları direkt böyle sırtına yakın çekiyor. Burada amacımız olabildiğince açmak, esnetmek ve açmak. Ve gördüğünüz gibi hafif dışa doğru çekiyorum. Full stretch, çek. Full stretch, çek. Cheers buddy. Şimdi geldik son dikey çekişe. Bunu da arkadaşlar tek taraflı yapıyorum. Neden tek taraflı yaptığımı anlatacağım. Arkadaşlar burada tek taraflı yaptığımda amacım şu kanat kasını iyice stretch yapmak, iyice gerdirmek. İyice gerdirdim ve buradan bir yerden yardım alırsanız bu hareket daha verimli hale geliyor. Ve çektim.
İyice stretch ve sıkıştırdım. İyice stretch ve sıkıştırdım. Ben burada çevirerek yapıyorum. Siz isterseniz öyle dik de yapabilirsiniz. Burada dikkat etmeniz gereken yine şey, bisepsimle değil tamamen skapulamı dirseğimle sıkıştırmaya çalışıyorum. Bu. Yani şu anda hareketin normal zorluğu. Bunu bisepsimle çekersem böyle çok kolay çekebilirim. Ama bizim amacımız dirsekle kürek kemiğini sıkıştırmak. Ah shit. Böyle kamerayla kendinizi çekmeye çalışırsanız bu tarz aksaklıklar oluyor. Yani ışığı otomatik algıladığı için sürekli alçalıyor, kapanıyor. O yüzden sürekli kontrol etmek zorunda kalıyorsun. Neyse. Zaten bu kilo da hafif. Bunu değiştireyim. Dostlar dumbbell curl yapacağız ama tepede şöyle bir kavis veriyoruz. Sıkıştırıyoruz. Hop. Hop. Bir de normalde mesela bazı Instagram yabancı videolarda görürsünüz. Her harekette kalçayı dışarı atarlar. Dizi bükerler. Bunun nedeni arkadaşlar, dizinizi bükerseniz, hafif kırarsanız yük belden kalkar. Eğer böyle siz dimdik durarsanız bunda, kalçanı sıkmadan, dizlerini bükmeden durarsanız yük bele biner, sakatlığa da yol açarsınız. Bu yüzden bunu deneyin. Zaten ilk hareketinizde farkı göreceksiniz. Geldik bicepsin son hareketine. İki hareket yapıyorum arkadaşlar. Bir tane normal curl yaptım. Şimdi de cable'la preacher curl tarzı, Scott curl tarzı bir şey yapacağım ama tek kol yapacağım. Bunda daha iyi konsantrasyon olup daha çok hissiyata dayalı yapacağım. Ve olabildiğince yüksek tekrara dayalı. Yani 6 tekrar, 8 tekrar, 10 tekrar değil. 15 tekrar, 20 tekrar. Ne çıkarsa. Tam omuzumdan kolumu iyice sıkıştırdım buraya, sehpaya. Ve böyle harekete başlıyorum.
Bir uyarı. Eğer bu tarz hareketlerde, yani preacher tarzı hareketlerde yüksek ağırlığa giriyorsanız bu kolunuzun tam esnetme, yani eksentrik pozisyonundayken, negatif pozisyonundayken buradaki tendonlara çok yük bindiği için bir süre sonra kopabilir. Bu yüzden burada tam stretch değil de böyle yarıda yaparak hop gördüğünüz gibi bu şekilde yapmak hem daha güvenli hem de çok bir şey fark etmiyor zaten. Bas. Doktorların çoğu bilmiyor. Abi spor yapan bir adam özellikle kreatin kullanıyorsa zaten kreatinin yüksek çıkar.
Aynen. Böbrek değerlerine ondan bakıyorlarmış. İşte yüksekse kötüymüş. Öyle diyor bana.
Ya aslında en iyisi sporcu şeyine gitmek de. Sporcu doktoruna. Onu da anlayan çok az kişi var. Alo. Abi şeye bırakabilir misin ya? Çağ Spor var da. O ödemeli mi abi? Ödemeli mi? Gülüm Market'e bırakabilir misin abi? Gülüm Market. Tamam, tamam abi. Tamam abi. Oraya bırak. Tamam abi. Tamam abi. Hadi. İdmanımızı bitirdik. Güzel bir idmandı. Güzel pump aldık. Tabii akşam olsa ışığın etkisiyle daha iyi çıkardı. Ama yapacak bir şey yok. Şimdi küçük bir form çek. Ondan sonra da bu işi burada bitireceğiz.